Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mozaik pasta yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. bir paket peti, petibör bisküvi, bir su bardağı süt, beş yemek kaşığı toz şeker, fındık içi ben kullanıyorum. Siz kullanmayabilirsiniz de ya da ceviz kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. iki yemek kaşığı da kakao ve tereyağı. Tereyağımızda iki yemek kaşığı dolu dolu yemek kaşığı tereyağımız var. Öncelikle malzemelerimi koyuyorum. Sütümü koydum. Toz şekerimizi ekledik. Karıştırıyoruz böyle. Birazcık eritiyoruz. Daha sonra tereyağımızı ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Kakaomuzu ekliyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şu şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ettik. Bu şekilde iyice karıştırdık. Şimdi içerisine birazcık fındık koyuyorum ben. Şu şekilde. Daha sonra da petibörlerimi ekliyorum. Burada püf noktası, çok fazla ezmeyeceksiniz bisküvilerinizi. Çok ezildiği zaman şekil olarak çok güzel olmuyor açıkçası. Şu şekilde karıştırıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru bu şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, hazır. Üzerine birazcık, yalnız ben e, kakao ekledim. Sanki biraz az gibi geldi. O yüzden ekleme yaptım. Bilginiz olsun. E, bir yemek kaşığı kadar neredeyse ekledim. Şimdi harcımızı e, kabımıza koyuyoruz. Ben streç filmle kapladım içerisini. Şu şekilde koyuyoruz.
Şöyle. Daha sonra da kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar harcımızı hazırladık. Bu şekilde streç filmle kapattım. Bunu şimdi buzdolabının derin dondurucu bölümüne koyuyoruz. iki üç saat bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. Bu şekilde dilimledik. E, yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. E, buzdolabında uzun süre, yani e, bir ay kadar muhafaza edebilirsiniz. Misafiriniz geldiği an çok rahat bir şekilde çıkarıp dilimleyip servis yapabilirsiniz. Kolay ve pratik bir tatlı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.